Sevgili arkadaşlar merhabalar. Çarpma problemleri işlemlerimizin ikinci videosuyla sizlerleyiz. Biliyorsunuz ki birinci videoda 10 tane soru çözmüştük ve dersimize giriş yapmıştık. Şimdi kalan sorularımızı çözmeye devam edeceğiz ve serinin ikinci videosunu çekmiş olacağız. Lütfen defterleriniz, kalemleriniz, silginiz açacağınız yanınızda olsun. Çünkü biraz ellerimizi yoracağız. Problemlerimizi çözmeye kaldığımız yerden devam edeceğiz. Haydi bakalım, hazırsanız başlıyorum. Şeyma 4 yaşındadır. Ablasının yaşı Şeyma'nın yaşının 3 katından 1 eksiktir. Şeyma'nın ablası kaç yaşındadır? Arkadaşlar Şeyma kaç yaşındadır dedi. Bunu önce bir anlayalım. Şeyma 4 yaşındadır. Öyle değil mi? Şimdi şu rengi de bir değiştireyim arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Şeyma 4 yaşındaymış. Ablasının yaşı Şeyma'nın yaşının 3 katından 1 eksikmiş. 4 çarpı 3, 3 katından 1 eksik değil mi? Önce 4'ün 3 katını bulalım. 4 kere 3 kaç eder arkadaşlar? 12. 12'nin 1 eksiği kaç olur? 12 eksi 1 arkadaşlar 11. Evet, Şeyma'nın ablası kaç yaşındaymış sevgili çocuklar? Şeyma'nın ablası 11 yaşındadır. Evet arkadaşlar, anladık mı Şeyma'nın ablasının yaşını? 11. Arkadaşlar kalem rengimi değiştireceğim. Şunu yapacağım. Çünkü mavi diğer dersimizde kullanmıştık. Evet, devam edelim ikinci soruya. Serinin hatta şunu çizelim mi şöyle? Evet. Daha iyi oldu değil mi? Babamın yaşı benim yaşımın 3 katından 3 fazladır. Ben 9 yaşında olduğuma göre babam kaç yaşındadır? Babamın yaşı kaçmış? 3 katından 3 fazlaymış. Önce 9'un 3 katını bulmamız lazım sevgili çocuklar. 9'un 3 katını bulalım. Çünkü ben 9 yaşındayım değil mi? 9 çarpı 3 eşittir kaç eder arkadaşlar?
9 tane 3 diyor. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24, 27. 27 yapar. 27'nin kaç fazlaymış? 3 fazlaymış. 27 artı 3 kaç olur arkadaşlar? 27 artı 3 eşittir 30 eder. Evet. Sevgili çocuklar, kaç yaşındaymış baba? Babası 30 yaşındaymış. Evet, anlaşılmayan bir şey yok zannedersem. Güzel gidiyoruz çünkü çocuklar. Size inanıyorum. Evet. Okulumuz 2 katlıdır. Her katta 5 sınıf olduğuna göre okulumuzda toplam kaç sınıf vardır? Arkadaşlar okul 2 katlı, şöyle bir okul var. Tamam mı? Okul 2 katlı, şöyle olsun. Her katta 5 sınıf var. Birinci katta 2, 5. Çiziyorum şöyle bakın. 5 sınıf var. Çok basit. Kaç tane oldu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yani aslında bunun matematiksel dili 2 çarpı 5. Değil mi? 2 çarpı 5 de kaç olur sevgili çocuklar? 10. Biz şekilde de göstermeye çalıştık size. Böyle de göstermeye çalıştık. Kaç sınıf varmış sevgili çocuklar? 10 tane sınıf varmış demek ki. Şimdi geçtik dördüncü soruya. Şunları şöyle silelim. Bir aile sabah kahvaltısında bir tane, öğle yemeğinde bir tane ve akşam yemeğinde bir tane ekmek tüketiyor. Bu aile bir haftada kaç ekmek tüketir? Arkadaşlar 1, sabah 1, öğle 1, akşam 1. Ben en basit şekilde yapıyorum. Yani bir günde kaç ekmek tüketir? 1 artı 1, 3 ekmek tüketir değil mi çocuklar? Şöyle yazayım. Çocuklar mouse'la yazıyorum bu işi, biliyor musunuz? Mouse'la da biraz zor oluyor. 3 ekmek tüketir. Bir hafta kaç gündür? 7 gündür. 7 çarpı 3, o da kaç eder arkadaşlar? 21. Bir haftada kaç ekmek tüketirlermiş? 21. 21 ekmek tüketir yazmamız lazım buraya aslında. Yazalım mı uzun uzun? Ama siz yazın, tamam mı arkadaşlar? Bu çok önemli çünkü. 21 ekmek tüketir. Ben bunda yazayım, diğerlerinde yazmayacağım. Siz yazarsınız artık. Evet. Devam ediyoruz. Buğra her gün sabahları bir sayfa, akşamları ise 2 sayfa dergi okuyor. Buğra 3 günde toplam kaç sayfa dergi okur? Çok az okuyormuş ya. Değil mi çocuklar? Bir sayfa. Sizin daha çok fazla okuduğunuza eminim. Akşamda 2 sayfa okuyormuş. O zaman kaç sayfa okur bir günde? 3 sayfa okur. Buğra 3 günde kaç okur? 3 çarpı 3 9 sayfa dergi okur. Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Buğra bu dergiyi zor bitirir. <laughs> Eğer bu şekilde okumaya devam ederse bu dergi bitmez. Buğracığım, sabahları 3 sayfa oku, akşamları da 6 sayfa oku. Günde 9 sayfa okursan 3 günde 3 çarpı 9 27 sayfa okursun. Dergide 50 sayfa olduğunu düşünürsek yani sen ortalama 5-6 günde bu dergiyi bitirebilirsin. Evet Buğra, bu nasihatlarımıza kulak ver lütfen. Şaka bir yana eğlendirmeye çalıştık sizi. Evet, diğer sorumuz 6. soru. Şunu silelim. Günde 2 çikolata yiyen Fırat 6 günde kaç çikolata yer? 6 günde kaç çikolata yer bilmem ama Fırat'ın dişleri tehlikede çocuklar. Fırat, dişlere dikkat ediyorsun. Çünkü riskli bir denizde yüzüyorsun. 2 çikolata yiyen Fırat 6 günde 2 çarpı 6 eşittir. Kaç olur? 2 tane 6 arkadaşlar. 6 6 daha yani. Bunu biliyorsunuz değil mi? Bunu da size söylemeyeyim ya. Ya da 6 kere 2'yi biliyorsunuz yani çocuklar değil mi? Bakın yazdım, biliyorsunuz. Evet, ben de bildiğinizi biliyorum. Çünkü tekrar tekrar bunu size söylemek istemiyorum. Siz bunları çok iyi bir şekilde biliyorsunuz. Evet, 2 tane yerse 6 günde 2 çarpı 6 12 tane çikolata yer. Evet, 12 çikolata yer. Evet, geçtik 7. sorumuza sevgili çocuklar. Çok iyi gidiyoruz. Deniz babasından bir günde 7 lira harçlık alıyor. Deniz 2 günde kaç lira harçlık alır? Deniz'in babasının durumu da iyiymiş ha. Günde 7 lirayı kapıyor bak. 2 günde 7 çarpı 2 14 lira alır. Arkadaşlar peki Deniz bir ayda kaç lira alır biliyor musunuz? Onu da yapalım mı? Günde 7 lira alıyorsa bir ayda 30 olarak alsak 30 çarpı 7 olur. Onu alt alta yapalım. Bir ayda Deniz'in cebine ne kadar para giriyormuş onu bulalım hadi. 7 kere 0 arkadaşlar, önce 7 ile 0'ı çarpacağız. Sonra 7 ile 3'ü çarpacağız. 7 kere 0 0'dır. 7 kere 3 21'dir. Arkadaşlar Deniz bir ayda ne kadar kazanıyormuş? Kazanıyormuş diyormuşum. Sanki kendi kazanıyor. Evet, 210 TL cebine harçlık giriyor bir ayda. İyi paraymış. Deniz, bununla 10 tane kitap alabilirsin. İyi değerlendir. Peki Deniz'e parasını güzel günlerde harcaması dileğini iletiyoruz. Sınıfımızda 9 sıra vardır. Her sırada 3 öğrenci oturduğuna göre sınıfımızda kaç öğrenci vardır? Sınıfımızda 9 sıra var, değil mi? Her sırada 3 öğrenci oturuyor. 9 çarpı 3 27.
Değil mi arkadaşlar? Şöyle sorabilirdi. 9 sıra var. Sıralarda 3 öğrenci oturması gerekirken 2 sırada 2 öğrenci oturuyor deseydi ne olurdu biliyor musunuz çocuklar? 2 sırada 2 oturuyor demek, yani her iki sırada da bir öğrenci eksik demek. 1 bir daha 2 eksik, 27'den 2 çıkarırdık, 25 bulurduk. Bakın soruyu zorlaştırdım. 3. sınıf sorusu yaptım. Yani 3. sınıfta da sorular bu şekilde olacak. Sadece küçük dokunuşlar olacak. Tamam mı? Eğer bunu bilirseniz o sizin için bebek işi olacak. Ama bunu bilmezseniz çocuklar unutmayın, onlarda da zorlanacaksınız. Daha da zorlanacaksınız. Şimdi günde bir deste gazete satan satıcı bir haftada kaç gazete satar? Bir deste kaçtı arkadaşlar? 10. Arkadaşlar neden bu deste düzeneyi karıştırıyor biliyor musunuz? Çünkü çocukların birçoğu da deste düzeneyi, desteyle düzeneyi birbirine karıştırırlar. 10 mudu 12 miydi diye gidip gelirler. Evet, şimdi deste demiş, 10 olduğunu bilince soru çok kolay. Bir hafta dediğine göre bir hafta 7 gün. 10 kere 7 arkadaşlar ya da 7 tane 10 ne yapar? 70. Bu gazeteci haftada 70 tane gazete satıyor. İşi zor arkadaşlar. Dükkan dönmesi için biraz daha fazla satış yapması gerekecek. Evet arkadaşlar, geldik 10. sorumuz ve son sorumuza. Cumhuriyet Bayramı töreninde 8 grup. Burada arkadaşlar bunu hazırlayan arkadaşımız grubu da yanlış yazmış. Üçerli yürüyüş yaptı. Yürüyüşe kaç öğrenci katıldı? Evet, 8 grup üçerli yürüyüş yapmış. Kaç öğrenci katılır arkadaşlar? Çok basit değil mi? 8 çarpı 3. 8 kere 3 kaç yapar arkadaşlar? 24. Yani 24 öğrenci yürüyüşe katılmıştır. Evet sevgili çocuklar, sizinle çarpma işlemi problemlerini çözmüş bulunmaktayız. Ve dersimizin ben çok güzel ve verimli geçtiğini düşünmekteyim. İnşallah sizler de bu videolardan faydalanırsınız. Bizlerden bu kadar. İkinci sınıf videolarımızı izlemeyi unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve bu videoyu daha çok kişiye ve daha çok öğrenciye ulaşması için lütfen beğeniniz. Evet arkadaşlar, herkes kendine iyi baksın. Hoşça kalın.